Platinum Ford. Mega bir Range araç. İçine bir bakalım. Tükenir. Tükenir. Aracımız Ford Platinum. Evet, bir de iç tarafına bakalım aracımızın. Ekrana sahip. Gayet rahat, yüksek. Bakın böyle bir display var, ekranı var. Aracı bir çalıştıralım. Evet, çalıştığımızda böyle bir gösteri. Ben beğendim açıkçası. Ne göstergeler var? Şimdi evet, BSR Oto Ekspertiz'de bugün video geliyor. Günlük araç kullanımda neye dikkat edersem eğer yakıtım daha az. Evet, bu yakıt göstergesi. Bu bar, bu tekerleklerle ilgili. Bu hararet olması lazım. Bu hız. Bu aracın içinde mesela benim kemerim şu an bağlı değil diyor. Bakın burada gösteriyor. Böyle güzel bir araç. Ben beğendim. İçi bayağı konforlu. BSR Oto Ekspertiz Ankara Sincan. Yerimiz Ayaş yolunda. Bekliyoruz. Benim adım Mehmetcan. Araçlarla ilgili kapatayım. Motoru kapattık. Araç şu şekilde. Yüksekliği benim çok hoşuma gitti. Şurada da böyle bir tutma yeri var. Böyle tuttuğunda çok güzel bir giriş yapıyorsun. BSR Oto Ekspertiz videolarımızı takip edin.
Evet arkadaşlar, 2017 Hyundai Elantra 1.6 benzinli sibopları değiştirdik. Sibop yanmıştı. Zincir setinin değiştirdik. Yani zincirin sente ayarı. Kamaları sökmeden de çıkarttık bunları biz. Kamaları sökün zaten kamalı kaymıyor burası. Üstteki nokta işaretlerine zincirde bakır renginde zincirin işareti var. Ustam altı da çek. Altta da zincir setinin ayarı var. Şimdi bu şekilde ayarladığımızda her şeyi yeni taktık. Otomatik gergiyi açıyoruz. Şimdi otomatik gergiyi açtık. Bundan sonrası motoru bir tur attıracağız. Düzenli bir şekilde çalıştığında, motor döndüğünde inşallah sıkıntı çıkmaz. Şimdi civatasını takıyoruz, kapat. Durdurmaya bir 2 saniye üstü. Her zaman için sibopları değiştirdiğinizde zincir değişiminde bir sıkıntı olmaz. Ayarına geldiğinde çevirmeye gerekmez de. Ama sibop değiştirdiğinde mutlaka ki motoru bir tur döndürün. Benim daha önceden başıma geldi, sibopları uzun taktım. Fark edersiniz. Bundan dolayı sibop vurdu. Tekrar söktük, sibopları kestirdik. Yani şimdi motoru döndürüyorum. Bazen oluyor insanlık hali. Motor dönüyor. Eğer ki motor döndüğünde siboplar vurmuyorsa bir sıkıntı yok demektir arkadaşlar.
Gayet güzel dönüyor. Bir sıkıntı yok. <clears throat> Zincirimiz yukarıya kadar gelsin. Evet. Zincirimiz yukarıya geldi ama senteden döndü. Gayet normal. Döndürdüğümüz için. Artık bundan sonrası sentede zaten. Zincirin ayarı önemli değil. 1.6 benzinli zincir değişimi, silindir kapak yapımı. Videoları çok çekmiyoruz biz ama önemli noktaları işaretliyoruz böyle. Yorumlarınızı bekleriz. Bakmak isteyen arkadaşlar da bakabilir resmini burada. Kapatır.